Olduğu günleri hepimiz biliyoruz. Hepimiz o günleri göreceğiz ve yaşayacağız. Sayın Erdoğan 2 yıl içinde parlamenter sisteme dönme sözü verirse ittifaklar yıkılır, yeni ittifaklar kurulur. Milletvekili aday listesinde kendisine yer bulamayan yeni siyasi milletvekilleri yeni siyasi şartları %100 ortaya çıkarır. Ancak şunu unutmayın. Kesin olan şudur. Türkiye Değişim Partisi kilit partidir. Türkiye Değişim Partisi anahtar partisidir. İçinde bizim bulunmadığımız ittifaklar, içinde bizim olmadığımız hesaplar kesinlikle tutmaz, bunu göreceksiniz. Çünkü eski partiler enerjilerini, heyecanlarını yitirdiler. Bürokratik kurumlara döndüler. Statükocu oldular. Olaylara statik olarak bakıyorlar, dinamik olarak bakmıyorlar. Yeni kurulan partilerin de bagaj sorunu var. Yeni kurulan partilerin de birçoğunun arkadaki bagajları kalabalık, bagaj sorunları devam ediyor. Seçmen Türkiye Değişim Partisi'ni ön yargısız dinliyor, saygıyla, sevgiyle dinliyor. Bakın şöylesine bir bakın. Cumartesi günü Trabzon'da, dün Eskişehir'de bunu gördüm. Muhafazakarlardan, modernlerden, doğulu yurttaşımızdan, batılı yurttaşımızdan, Alevi yurttaşımızdan, Sünni yurttaşımızdan, Laz yurttaşımızdan, Çerkez yurttaşımızdan, Kürt yurttaşlarımızdan oy alabilecek olan, sağı ve solu kaldıran, sağ ve sol artık eskide kalmıştır. Milleti sağcısınız, solcusunuz diye böldünüz, kamplara ayrıldınız. Sağ ve sol kelimeleri soğuk savaş döneminin kelimeleridir. Türkiye Değişim Partisi diyor ki biz Türkiye'yiz. Bizim gövdemiz Türkiye. Sağ elimizi kesip atamayız, sol elimizi kesip atamayız. Gelin vicdan diye, şefkat diye iki elimizi birleştirelim ve Türkiye'mizin ortak noktası biz olalım. Siyasetten uzak duran gençler üzerinde, özellikle gençler üzerinde son derece etkili olduğumuzu görüyorum. Ankete katılanların sayısı arttıkça oy oranımızın yüksek çıkması seçmende ne kadar karşılığımız olduğunu gösteriyor. Değerli arkadaşlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu olmayan partiler arasında oy oranı açısından önemli noktada olan parti biziz. Sosyal medyalarda, internet medyasında, geleneksel medyada en çok yer alan, en çok haberi yapılan parti Türkiye Değişim Partisi. Niye? Türkiye Değişim Partisi, unutmayın, gökyüzünde parlayan bir yıldız, dipten gelen bir dalga. İnşallah da önce Allah'ımın sonra dava arkadaşlarımın sayesinde milletimizin ortak noktası.
Değerli arkadaşlarım, anketler bunu gösteriyor. Gençler arasında yapılan araştırmada 5 onda 4 iyi bir rakamdır. Ama dün Kütahya İl Başkanıma sorabilirsiniz. Şaban Ulutaş Genel Başkan Yardımcımıza, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hasan Şişli'ye sorabilirsiniz. Dün Eskişehir'de gördüğümüz manzara bizim oy oranımızın daha da yüksek olduğunu gösteriyor. Dün Eskişehir'de gördüğümüz manzara büyük bir umuttu, büyük bir heyecandı, büyük bir enerjiydi. Eskişehir'de başka partilerin yaptığı gibi 50 otobüs oradan, 20 otobüs oradan kimse yoktu. Eskişehir'de kim vardı? Bir Allah'ım vardı, bir de kardeşiniz olarak ben vardım, bir de dava arkadaşlarım vardı. Ama kim vardı? Hiçbir siyasi parti farkı gözetmeden bütün Eskişehirler 7'den 70'e el ele kol kola sevgi üzerine dünyalar kurdu. Değerli arkadaşlarım, siyaset bir iddia işidir. Bizim iddiamız da yurttaşlarımızın bu umutlu bakışlarını inşallah iktidara taşımak. Benim bir abiniz olarak, bir arkadaşınız olarak, bir kardeşiniz olarak, bir dava adamı olarak görevim Türkiye Değişim Partisi gemisini sağ salim iktidar limanına yaklaştırmak. Merak etmeyin. Türkiye Değişim Partisi'ni sağ salim, hayırlıysa, Rabbim izin verirse o iktidar limanına yanaştıracağım. Hiç merak etmeyin. Şunu unutmayın. Altını çiziyorum. %95 olacağına da inanıyorum. Bu seçimlerde ülkeyi yönetecek kadrolarda yer alacağız. Bir sonraki seçimde de inşallah iktidar olacağız. Bayrağı burca dikeceğiz. Çünkü biz Ankara'ya zaman tüketmeye değil, iktidarın mührünü teslim almaya geldik. Şunu unutmayın. AK Parti'de, Cumhuriyet Halk Partisi'de, MHP'de yeni kurulan partilerinde bir bölümü iktidarın içinde yer aldılar ama sorunları çözemediler. Çözemedikleri gibi meseleleri daha da içinden çıkılmaz hale getirdiler. Halkımıza diyoruz ki meyvesiz ağaçları boş yere sallamayın, denenmişleri denemeyin. Türkiye Değişim Partisi kararlı, verimli ve uyumlu adımlarla iktidara doğru emin ve güçlü adımlarla ilerliyor. Artık değişimin zamanı, değişimin adresi de inşallah çok çalışırsak biz olacağız. Ve sevgili arkadaşlarım, unutmayın, er geç iktidar olacağız ama çok geç değil. Sizi çok bekletmeyeceğim, merak etmeyin, rahat olun.
Değerli arkadaşlarım, 3 şeyi değiştireceğiz. 3 şey değişecek. Türkiye'miz mutlu olacak, güzelleşecek. Türkiye'miz enerjik olacak, dinamik olacak. Kardeş kavgasına son vereceğiz. Her esnafımızın yüzü gülecek. Ben sabahleyin o siftah yapmayan esnafımızın neler çektiğini bilirim. Ben sabahleyin o esnafımız geldiği zaman oraları nasıl temizlediğini, nasıl dua ettiğini bilirim. İlk müşteriyi nasıl beklediğini büyük bir heyecanla bilirim. Onun için 3 şeyi değiştireceğiz. Türkiye güzelleşecek. 1, ekonomiyi değiştireceğiz. Milletimize iş ve aş veren, işleyen bir ekonomi kuracağız. Ekonomik milliyetçiliği en ön plana çıkaracağız. Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı diyeceğiz. 5T formülümüzle Türkiye'mizi şahlandıracağız. Bakın diğer partiler korkuyorlar, çekiniyorlar. Diğer muhalefet partileri bakanlarını açıklayamıyorlar. Biz onurla ve gururla bütün teşkilatımdan ricam şu, özellikle kendisiyle gurur duyuyoruz. Heyecanı zaman zaman azalıyor, zaman zaman yükseliyor. Zaman zaman böyle bir heyecan daha çok oluyor, zaman zaman düşüyor. Niye düşüyor? Çünkü devlet memurundan geldiği için kolay zannediyor her şeyi. 657 o zaman düşüyor. Biraz ahalinin içerisine giriyor, yükseliyor. Ama ben de diyorum ki hocam devlet planlamada çalıştınız, hazinede çalıştınız, muazzam çalışmalar yaptınız. Ama bilesiniz ki orası devlet memurluğuydu. Ve hocamız Doktor Aziz Murat Hatipoğlu, Hazine ve Maliye Bakanımız. Ondan gerçekten gurur duyuyoruz. Gölgesini kaldıracağız ve gerçek bakanımız olacak. Gölgesini %100 kaldıracağız. Hiç merak etmeyin. Hedeftir, hedeftir çocuklar. Gençlik kolu başkanı olmak istedim, hedefime ulaştım. İlçe başkanı olmak istedim, hedefime ulaştım. İl başkanı olmak istedim, hedefime ulaştım. Geldim, partinin kurucusu oldum. Anam ağladı, kim yok, kim yok, hedefime ulaştım. 30 yaşında Türkiye'nin en genç milletvekili oldum. Buraya geldim, başkanlık divanı üyesi olmam lazım. Hedefime ulaştım. Hiç merak etmeyin. 9 sene boyunca Şişli'den çıkmadım. 9 sene, 9. İlk seçimi 0.9 puanla kaybettim. Seçim kaybı fakirliktir. Fakirin sahibi olmaz. Allah canınızı almasın. Ama bıkmadım, usanmadım. Tekrar çalmadığım kapı, sıkmadığım yer kalmadı. Geldim ve %69.8 oy alarak Türkiye rekoru kırarak uzun yıllar belediye başkanlığı yaptım. Nasıl yerel yönetimlerde Şişli modelini yarattıysak Türkiye Değişim Partisi Türkiye modelini yaratacak, Almanya'yı, Fransa'yı, İngiltere'yi geçecek kadrolar siz olun.
Değerli arkadaşlar, iki, ekonomiyi değiştireceğiz. İki, devletin işleyişini değiştireceğiz. Millet, millet devlet için değil, devletimiz milletimiz için olacak. Hava atan, caka satan, millete tepeden bakan yönetim gidecek. Her bakanımız, her milletvekilimiz, her belediye başkanımız köle İzora gibi çalışacak. Ben belediye başkanı olarak köle İzora gibi çalıştım. Bir tek gün kapımı kapatmadım. Bana kim, hangi vatandaş geldiyse hangi partiye oy verdin diye sormadım. Size nasıl yardımcı olacağım diye sordum ve %70 oyu ancak ve ancak öyle aldık. Onun için devletimiz millet için çalışacak, işleyen bir devlet düzenini biz kuracağız. Devletimiz şefkatli olacak. Türkiye Değişim Partisi olarak bütün dava arkadaşlarımdan ricam şu: devletimize asla laf söyletmeyin. İktidara söyleyin, iktidarın eksiklerini söyleyin. Devletin görevi sistemi kurmak. Devletimiz sistemi kurmuş, demokrasi içerisinde seçimi kim kazanmışsa iktidar yönetiyor. Devletimiz her zaman güçlüdür. Devletimiz problem yaratmaz, problemi iktidarlar yaratır. Problem yaratan iktidarlar gidecek, devletimiz ilelebet kalıcı olacak. Ve değerli arkadaşlarım, siyasetin dilini ve yapılış şeklini değiştireceğiz. Siyaseti millet için çalışır hale getireceğiz. Türkiye Değişim Partisi kadroları sinkaflı bir konuşma yapmayacak. Türkiye Değişim Partisi kadroları ayrıştıran kadrolar değil, bütünleştiren kadrolar olacak. Türkiye Değişim Partisi kadroları kötüleyen, karalayan değil, çare bulan kadrolar olacak. Ve Türkiye Değişim Partisi kadrolarının ana fikri şu olacak. Eğer bir problem var, o problemin çözümü için bir yere gidiyorsanız, o problemin çözüm önerisini sunmuyorsanız siz de o problemin bir parçası sayılırsınız. O nedenle Türkiye Değişim Partisi sorumluluğunun bilincinde olan bir partidir. Bugün iktidarda bulunanlara diyorum ki yarın muhalefette size nasıl davranılmasını istiyorsanız muhalefete öyle davranın. Ama bugün muhalefette bulunanlara da diyorum ki yarın iktidar olduğunuz zaman nasıl sorumluluk sahibi bir muhalefet bekliyorsanız siz de muhalefetinizi öyle yapın. O nedenle siyasetin dilini ve yapılış şeklini değiştiren parti inşallah biz olacağız. Değerli arkadaşlarım, artık bu seçimlerde millete tepeden bakan, sırtı